Birkaç tane
Tamam.
spike atam. Yapma.
Bu arada hatırlatmadığım varsa bu yayınların tekrarı hepsi şey gidiyor.
Karşılaşma bulundu.
YouTube kanalına gidiyor. YouTube kanalı linkini de atayım hemen maçtan sonra.
Güzel. Hadi.
Oylama başlatsanız sadakat puanı atıyorsun değil mi?
Kanka sadakat puanı açılmadı.
Kanka.
Sadakat puanı açılmadı.
Alo.
Kanka. Sadakat puanı daha açılmadı. Sadakat puanının açılmasına daha çok var.
Ne zaman açılıyor?
Çok var. Ama açılır açılmaz yapacağım. 75 takipçiye mi ne ulaşmak gerekiyor?
75 mi? Aga be.
Spike'a hücum.
Jet, kardeşim olsam bu kadar sevmem. Gel biraz eğlenelim, okey?
Dur bakayım. Jet kim? Aa kardeşim. Bu arada oyun güncellemesinde şeyler çok iyi oldu biliyor musun?
Ay kardeş. Evet adamın aynen altında nick gözüküyor.
Nickler falan.
Güzelmiş. Sevdim. Kardeşim.
Fark ettim mi bilmiyorum ama dur bir dakika bir şey deneyeceğim. Yok abi ya onu kaldırmamışlar. Şey bug'ı var. Hala Raze'de.
Dolduruyorum.
Ve onu galiba yöneticilerin hiçbiri bilmiyor.
Ne?
Sadece ağır Reyna yöneticileri biliyor. Abi ya aim alamıyorum ya.
Av başladı.
Sıçayım sizin örnek vereceğiniz oyuna.
Ama alakası bile yok ya oyunlarla.
Oğlum aim alamıyorum. Aim alamıyorum.
Bir düşman kaldı.
Ya oynayamıyorum demedim.
Sıçtım.
Dolduruyorum.
Ne bok dersen de ya ama.
Spike yerleştirildi.
Her şey ya oynayamıyorum demek yerine.
Malsın. Sen malsın amına koyayım kes.
Oynayamıyorum demedi.
Oğlum. Benim bilek gitti kanka. Da 2 dakikaya alışırım lan herhalde.
Oğlum ya oynayamıyorum deme.
Çok sinirim bozuldu ya.
Bela.
Ya yürü git, ne oynayamıyorum diyeceğim. 2-13 yendiğimi hatırlatırım.
Phoenix! Mükemmeldin ya.
Ama gidip eğim yani şey suçluyorsun, neymiş eğimim kötü.
Dolduruyorum.
Neymiş oyundan dolayı yani alakası bile yok ya.
Evet kanka.
Ben bir saat bir oyuna girmeyince ben bile İyi kanka sen bilirsin.
Evet. Bokla alakası yok kanka.
Bak biliyorsun ben her gün ayrı ayrı FPS oyunları oynuyorum bak. Aim'im hala güzel.
Tamam boş ver. Tamam, tamam boş ver.
Allah Allah.
Bakayım ben aim'i kısmışım lan. Kanka ben aim
Kanka en azından Bora gibi gidip Aimlabs oynamıyoruz.
bu arada.
Daha çok çalış.
Kanka sen şey biliyor musun?
Bir düşman kaldı.
Bora Aimlabs kullanıyor.
Aim'i açınca ama Bora aimlabs mi kullanıyor?
Evet.
Bu yarının son turu.
Uy.
Kanka fark ettin mi yani?
Gücüne yetişemezler.
Bir anda yardırmaya başladım şeyi açınca.
Sıkıntı yok.
Aim'i arttırınca.
Bak. Suç sende. Suç.
Aimlabs şey değil mi lan? Baloncuklara vurmaya falan çalışıyor.
Giriyorsun kanka. Aynen. Ben bir baktım kanka.
O değil mi?
O tarz bir şey. Ve Bora onu kullanıyor bebek gibi.
Çanta yok.
Bebe Bora.
Eğlenmeye hazır mıyız?
Av başladı.
Koyayım.
Dolduruyorum.
Ya yayınlarında küfür etmem.
B'de düşman görüldü. İyi savaştın.
Aa, açıkçası. İkimizin de yayını sayılıyor değil mi lan bu?
Elin.
Aa, benim webcam'i koyacak.
Aa sen de mi yayındasın? Sen de mi yayındasın?
Hayır kanka, hani benim webcam'i koyacaktık ya. Amına ne oluyor lan?
Dolduruyorum.
Sıradaki gelsin.
Oğlum bak, bana kimse artistlik yapmasın burada. Alayınızı öldürürüm bak. Allahu Ekber. Gelin lan.
Şey geldi. Teleport geldi.
Son 30 saniye.
Raportun orayına ben de kanks. Onu bana sal.
Bir düşman kaldı.
Biri gitti.
Ama Reyna'yı da aldım. Lan gördüm onu ya, arkadaydı.
Ayakta kalan son oyuncu.
Sage alırsın ya Sage.
Son 10 saniye. Spike yerleştirildi.
Çözdü bile.
Sıradaki gelsin.
Olmayacak bu ya.
E at E ya.
Hadi ne olur ya. Ya. Neyse.
Oğlum bir şey olmaz, kazandık.
Kazan.
Ya salak.
Tek tabanca.
Ya mal bu çocuk ya.
Kim?
Taraf değiştiriliyor.
Ben gökten düşmem.
Kim?
Çağrı
Aa biz kurmuyorduk değil mi?
Kim?
Aa ben biz kuruyoruz sanıyorum.
Evet. Sen bana salak çocuk dedin değil mi?
Hayır.
Kime dedin?
Orada operatör almayıp bıçaklamaya çalışan çocuğa dedim.
Dolduruyorum.
Çünkü kendisi tam bir salak.
Kimse yok. Yürü yürü yürü.
Ultim hazır. Bakın şimdi.
Tamam kanka. Aa bizim. Oğlum. Neyse. Küfür yok.
Dolduruyorum.
No küfür, yes oynayış.
No ağlamak, yes oynamak.
Spike yerinde.
Bir vandal versin de ace atayım yine ya.
Bence Vandal'la alakası yok.
Vandal'ı çok seviyorum. Vandal benim bebeğim. Kanka alakası var.
Yük kalmadı ki.
Vandal'ın mesela spreyi farklı, sesi farklı.
Dolduruyorum.
Sesten dolayı ace mi atıyorsun kanka?
Ses psikolojik olarak ama.
Dolduruyorum. Bir düşman kaldı.
Dinle.
Bak kanka üstüne yemin bile edebilirim bak ya.
Dolduruyorum.
Hatta biliyorsun beni.
Oğlum az önce bilgisayarıma biri girdi ve bilgisayar kontrol etti.
Ne zaman?
Az önce Google'dan Discord'u falan açmaya çalıştı.
Yok, Google'ın
Efe.
Son sayı.
Discord'u açmaya çalıştıysa onu şey yapmıştır.
Bitirelim şu işi.
Anan.
Mit.
Den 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 den. Ya oğlum bak götüme yapışıp da gelmeyin, oyun kasıyor sanıyorum ya.
<laughs>
Göt biti gibi dibimde geziyor.
Belki de öyledir.
Ana kodum. Hayır hayır girme girme. Adam öldü am. Oğlum ses gidip gidip geliyor lan. Aa!
İyi uykular.
Çık oradan, çık oradan, bir sokayım sana bunun namlusunu. Ana.
Yerinde.
Tam onu bana salın.
Ya bu Phoenix.
Kanka onun adı Phoenix.
Ne oldu lan, adam yok oldu AQ.
<laughs> Aynen tam ateş ettim adam yok oldu.
Adam yok oldu.
Adam öldü ama.
Av baş bir düşman kaldı. Tek tabanca.
Oğlum bu ne, azıcık kill salın ya, adam göremiyorum. Çık lan oradan. Çık lan. Aha Vandal bebeğim benim mucuk.
Mucuk.
Kanka bu savaş biletini alsana.
Para mı var AQ?
Balta çok güzel ya. Ben sırf balta için aldım zaten. Diğerlerini kullanmıyorum.
AQ bak şu an bana hava atmaya çalış.
Yok ananı çözdü.
Gözlerini kapatalım.
Babam bana hava atmaya çalıştığını o kadar iyi biliyorum ki. Ve bu da benim bir gram umurumda değil ki.
Oğlum ben sana hava atmaya falan çalışmıyorum ya.
Oğlum ya bir git AQ ya. Alamayacağım biliyorsun, o yüzden geliyorsun söylüyorsun yani.
Sıradaki gelsin.
Hayır. Hayır ne alaka?
Çok alaka.
Alamayacağınla alakası yok kanka.
Hı.
Bariyer kuruldu. Çekilin yolumdan. Görevin daha bitmedi.
Nasıl?
Ayakta kalan son oyuncu. Tertemiz.
Senin ben am.
Kazanan alır.
Aç kanka sen webcam'ini, ben senin webcam'ini ekleyeceğim. Aç webcam'ini.
DC'den.
Evet, aç webcam'ini.
Oldu mu?
Rüzgarın yönü değişecek.
Aman bunu. Oldu mu?
Orada.
Şimdi şey yaparsan kanka bu arada. Alıp da böyle ağzımın içine kocaman <laughs> yarak çizersen <laughs> güzel olmaz.
<laughs>
Tamam mı?
Güzel fikirmiş. Yapalım.
<laughs> Hayır. Ya gerizekalı! Gerizekalı sen nereye geçiyorsun aptal?
Sıradaki gelsin.
Şunu yapma.
Blokladı beni ya. Sinirim bozuyor değil mi? Bekle ben bir üstümü değiştirip geleyim mi?
Hayır.
Geleyim. Niye lan?
Sinirimi falan bozmuyor.
Üstümde pijama var. Aa!
Sinirimi bozmuyor. Bu arada webcam'ini eklemeyeceğim. Uğraşamam şu anda. Sonra uğraşacağım.
Peki.
Allah velet.
Terörist gibi oldu.
Ultim hazır değil.
<laughs> Baksana bana bir.
Bir dur ya.
Son 30 saniye.
Çok güzelmiş.
Teröriste benzemez. Bak şunu ya. Beni biraz anlasana.
Görüş kısıtlanıyor. Görüş kısıtlanıyor.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ne yaptım sormayın. Ama çok da umurumdaydı kazanmak.
Savunucular kazandı.
Of. Drop var. Evet vardır. Yo, drop yok. Ben o sırada şu anda donmasının sebebi ben oyundan şey yaptım. Alt tab yaptım, o yüzden dondu sizde ekran. Yani drop yok. Ha, ayrıyetten varsa da vardır. Bilmiyorum tamam. Drop olması imkan yok yani.
Dur bakayım sen. Tamam.
Mesela şu anda donmasının sebebi alt tab yapmam.
Karşılaşma bulundu.
Şu anda geri gelmesi sebebi geri alt tab yapmam. Ama
Tamam işte yapma da milletin keyfi bozulmasın kanka.
alt tab mı? Ha, yapıyorum.
Allah oğlum ya.
Ha, alt tab, alt tab.
Ne oldu?
Üf, canım sıkıldı ya.
Kaç saat oldu?
Benim de.
Of, 50, 56 dakika oldu yine 2 saat editleme uğraşacağım.
Aleykümselam kardeşim.
Oğlum ya. Şu kaydı sonlandır yapalım.